Senin sırların benim umurumda değil. Nasıl bir adamsın, katil misin, merhametli misin benim umurumda değil. Benim için şahıslar önemli değil. Çakır ölmüş, Polat ölmüş, Memati ölmüş umurumda değil. Ama bu şahısların ölmesi gerçeklerin ortaya çıkmasını engelleyecekse işte o zaman umurumda olur. Sen ya da bir başkası bir davaya kurban verilmek isteniyorsa ve bunun nedeni o davayı örtbas etmekse ben bu oyunu bozmaya varım. Sen de varsan konuşalım. Yoksa ziyaretçi gibi kabul et, havadan sudan konuşalım. Benim korkularım yok. Kaybedecek bir şeyim de yok. Çekmezsem ne olurmuş?
Kafana sıkarım.
Sıkmazsan adam değilsin. Gariban pilav nohutçu mafya babası oldu. Birileri ona hala nohutçu muamelesi yapıyor. Sanığın daha önce basın organlarına verdiği çeşitli röportaj ve demeçlerde sözünün eri, mert, delikanlı olduğu, her zaman yaptığı işlerin arkasında durduğu, hayatta tek yapamayacağı şeyin yalan söylemek olduğu, namus ve şerefi için yaşadığı söylemleri çerçevesinde bu soruyu cevaplamasını talep ediyoruz. Eğer Çakır'ı gözlerimle görmezsem, şu kapının önüne çıktığımız andan itibaren sizi hiç kimse göremez.
Aa, avukat mısın, mafya mısın?